Rum Ortodoks Patrikliği'nin en kıdemli metropolitlerinden İznik Metropoliti Konstantin Harisiadis vefat etti. İznik Metropoliti'nin vefatı sadece Rum Kilisesi'nde değil, kardeş kiliselerde de üzüntü yarattı.
Rum Ortodoks Patrikliği'nin en kıdemli metropolitlerinden İznik Metropoliti Konstantin Harisiadis vefat etti. İzmir Metropoliti'nin vefatı sadece Rum Kilisesi'nde değil, kardeş kiliselerde de üzüntü yarattı. Merhum Metropolit, Türkiye Kiliseleri Ortak Komisyonu'nun kurucu üyelerinden biri olmuş ve uzun yıllar Kadasetli Patrik II. Sahak'la birlikte komisyonun başkanlık görevini sürdürmüştü. Kiliseler arası diyaloğa olan inancı ve katkılarıyla, güleç yüzüyle, örnek kişiliğiyle, engin bilgisiyle, olumsuzluklar karşısında her zaman pozitif düşünebilme becerisiyle ve pederane varlığıyla komisyon üyelerine her zaman örnek olmuş, komisyonun çalışmalarının başarıyla sonuçlanmasında öncü bir rol üstlenmişti. Kendi katkılarının da bulunduğu ve kilise tarihinde bir ilk niteliği taşıyan Temel İlkeleriyle Hristiyanlık kitabını yayına hazırlamıştır. Başta Kadasetli Patrik II. Sahak olmak üzere, kendisiyle çalışmış Ermeni Patrikliği'nin Kiliseler Arası İlişkiler Yöneticisi Kıdemli Peder Drtad Uzunyan, komisyon üyelerinden Rahip Harutyun Damadyan ve Ekümenik Patrik Bartholomeos, merhum Metropolit'in tüm ruhani kardeşlerine taziyelerde bulundular.